Efendim?
Alo.
Alo?
Hikmet Çetin'le görüşecektim.
Evet benim, buyurun.
Pardon, Hikmet Çiçek.
Evet benim.
Daha soyadınızdan emin değilsiniz. Hangisiniz hanımefendi siz?
Çiçek. Hikmet Çiçek.
Hikmet... Tamam. Bilgilerinizi beraber teyit edelim. Eğer sizseniz size bir bilgi vereceğiz. Adınız Hikmet, doğru mudur?
Tabii. Evet doğru.
Soyadınız Çiçek.
Evet.
Ana adı Ma.
Evet.
Baba adı
Evet.
Doğum yeri Kayseri kasabası.
Evet doğru.
Doğum tarihiniz 10 1990.
Evet doğru.
Adresiniz Mahallesi Kayseri.
Evet.
Asker kaçağısınız.
Ne alaka?
Alakaya kel maydanoz, asker kaçağısınız işte, önümüzde var. Biz mecbur muyuz kardeşim size her dakika evinizden aramaya? Niye muhtarlığınıza, niye ikametgahlığınıza bağlı olduğunuz yere gidip de benimle ilgili bir belge var mı veya başka bir şey var mı diye sormuyorsunuz?
Beyefendi ben bayanım. Nasıl askerliğe gitmemi bekliyorsunuz?
Beni ilgilendirmiyor. Daha önceden de bununla alakalı zaten nüfus memurluğuna bir başvuruda bulunmuşsunuz. Siz yanlışlıkla erkek olarak kaydedilmişsiniz. Doğru değil mi bu?
Nüfus cüzdanım değişildi ama benim.
Ya değiştirilip değiştirilmemesi önemli değil, renginin değişmesi önemli değil. İçerikte hala erkek olarak gözüküyorsunuz siz. Ve asker kaçağısınız. Ne olacak şimdi?
Ya kusura bakmayın, bana daha askerlik bilgileri gelmedi. Kağıdı falan gelmedi. Daha ben 18 yaşındayım.
Gelmez tabii, gelmez tabii. Muhtarlığa gönderiyoruz, muhtarlığa gidip bakmıyorsunuz. Ve yoklama kaçağı falan da değil, asker kaçağısınız siz.
Siz nereden arıyorsunuz?
Biz şube başkanlığından arıyoruz.
İsminiz?
Adım çok mu önemli hanımefendi benim?
Olsun.
Geldiğiniz zaman tanışacağız zaten, bir problem yok.
Olsun, belki yalan söylüyorsun. Nereden bilelim?
Hanımefendi bak ben sana bir daha söyleyeyim. Baba adınız, ana adınız doğru mu?
Evet. Evet doğrudur.
Doğum yeriniz Kayseri kasabası, doğru mu?
Doğrudur evet.
Adresiniz mahallesi Kayseri.
Evet doğrudur.
Sizin adınız Hikmet.
Hikmet Rüveyda da olabiliyor. İki tane isim var.
Vallahi
Normalde Hikmet demiyorlar bana. Rüveyda diyorlar.
benim önümdeki belge bu. Hadi biz bunları biliyoruz. Tamam, bunları biliyoruz. Şeyi nereden biliyoruz peki? Nüfus memurluğuna başvurmuşsunuz. Sizi yanlışlıkla erkek olarak kaydetmişler. Daha sonrasında düzelttiğinizi. Bunları nereden biliyoruz peki?
Vallahi bilemem yani.
Ya ben size söylüyorum işte nereden bildiğimizi. Muhtarlığa sizinle alakalı 4 tane belge gitmiş şu zamana kadar. 4'ü de size ulaşmamış. Siz nüfusta erkek gözüküyorsunuz efendim.
Görükmem mümkün değil. Yani bayan olarak görüküyorum ben.
Nasıl gözükmeniz mümkün değil? Ben görüyorum işte, erkek olarak kaydınız var burada. Asker kaçağı olarak da dosyanız önümde.
Ya kusura bakmayın, bir yanlışlık olmuş olabilir.
Ya hem ters konuşuyorsun hem sonrasında ben sana ispat edince kusura bakmayın diyorsun. Nasıl düzelteceğiz şimdi bunu? Asker kaçağı gözüküyorsun. Düştüğün yer bile belli ya.
Neresi?
Manisa Kırkağaç.
Ya herhalde sesimden anlaşılıyor yani. Ben bir bayanım. Nasıl askere gitmemi bekliyorsunuz? Kağıt falan gelmesini bekliyorsunuz.
Biz abi
Ben bir bayanım yani. Nasıl askerliğe çağrılıyorum anlamadım. Nüfus cüzdanım benim maviydi, değişildi. Turuncu oldu. Nasıl bekliyorsunuz anlamıyorum hala.
Valla önümde asker kaçağı olduğuna dair dosya var. Muayeneye de gelmediğin için tabii erkek misin kız mısın anlaşılmamış.
Kusura bakmasınlar yani, ne yapacaklarsa yapsınlar ama ben bir bayanım yani. Kağıt falan da gelmedi bize.
Ne yapacaklarsa yapsınlar değil, bu askerliği yapacaksın 15 ay.
Ya hiç kusura bakmasınlar yani.